Allah kimsenin evini kadınsız bırakmasın.
Kadın olmadı mı dünyada hayat olmaz.
Dünya ne kadınsız olur ne erkeksiz olur.
Kadınlar olmadı mı erkekler bitmiştir. Bu kadar basit.
Kadın benim söylediğim türküdür. Bu izlediğimiz deredir kadın.
Kız çocuklarını okutmak istemiyorlar.
Aslında kız çocuğunu okutacak.
Okucu benim kızım.
Kendini yetiştirir.
Hayatını kurtarır.
Hayatını kurtarır.
Eğitimi olan bir toplum zaten bunları kesinlikle konuşmaz.
11 yaşında 10 yaşında kızımı nasıl ben vereyim ya? Benim içim el vermez ki ona.
Onlar bir çocuk.
15 yaşında bir çocuk nasıl bir çocuk yetiştirebilir? Kendisi daha çocukken.
Oyuncaklardan oynayacak yaşta çocuklar. 12-13 yaşında çocuklar.
Daha kızım küçüktü, veremem yani.
10 tane küğü verseler kızı ver bana vermem.
Çok başarılı bir okul hayatım vardı. Geleceğim elimden alındı.
Hayatımda bir tek pişmanlık yaşadım. O da işte küçük yaşta evlendim diye.
Hamile kadın insan değil mi?
İki can taşıyor. Yazık değil mi o?
Evde mahpus mu duracak?
O zaman göbeklikler yürümez sokakta. Onlar daha çirkin görünüyor.
Ya bir kadına vurmak nedir zaten? Annene vurur musun sen?
Niye öldürüyorsun kardeşim? Kadını niye öldürüyorsun ya?
İçinde merhamet olan bunu yapar mı yavrum?
Görürsem ben ona müdahale etmez olur muyum? Gözümü kapatabilir miyim?
Öleceğimi de bilsem o bayana sahip çıkarım.
Sahip çıkarız ya, ne demek ya?
Allah korusun ben ölümüne giderim öyle şeye.
Kadınlarınıza değer vermediğiniz müddetçe huzur bulamazsınız. Ülkede huzur kalmaz.
Herkes duyarsız kaldığından dolayı kaynaklanıyor bu olaylar.
İnsanlığın okulu yoktur yavrum.
İçinde hep bir sessiz çığlık kalıyor aslında. Kimselere duyuramadığım bir sessiz çığlık.
Kısa giymiş, uzun giymiş kimseyi bağlamaz.
Şort giymiş, şöyle kısa, herkes serbesttir yani.
Ne yakışıyorsa onu giyecek.
Burası Türkiye. Özgürüz biz. Özgür insanlarız.
Stres atma bakımından birebir gülsün, ne var?
Herkesin gülmeye, eğlenmeye, yaşamaya hakkı var.
Ben güleceğim, o gülmeyecek. Niye? Sen kadınsın. Var mı öyle bir şey ya?
Tabii gülecek kadın. Böyle asırık pısırık olursa yani asık suratlı. Güleş insan daha başka.
Kadın gülmesin, kadın sakız çiğnemesin, kadın sokağa çıkmasın. Ne yapacak kadın?
Gülmesin mi diyorlar? Öyle şey olur mu canım?
Kadınlar gülmezse olmaz ki yani. O zaman çiçekler de açmasın.
Ben çalışmayı çok seviyorum ve kadınların da çalışmasını istiyorum.
Bu Türkiye Cumhuriyeti için çalışalım. Vatanımız için, bayrağımız için çalışalım.
Çalışın, kendi paranızı kendiniz kazanın, kimseye de muhtaç olmayın.
Anca beraber, kanca beraber ya.
Benim burada konuşmam, benim çalışmam, her şey Atatürk'e borçluyum diye düşünüyorum.
Biz Atatürk çocuklarıyız.
Bazen karamsarlığa düşsem de ben hala çok ümitliyim.
Bizler için sunulmuş her şeye sonuna kadar ne pahasına olursa olsun sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bizim için yapılan şeyi biz kaybetmek istemiyoruz.
Buranın efesi, dayısı, amcası, her şeysi benim. Hayır, yanlış.
Birlikte çalışıyoruz, birlikte başarıyoruz, birlikte yaşıyoruz. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz.
Bir yerde bazen insan isyan ediyor, bırakacağım derken daha da güçleniyor.
Erkek olarak bizim de destek olmamız gerekiyor.
Kadının eli değmeyen hiçbir şeyde bereket olmaz. Kadının eli değecek.